Anadolu Feneri Köyü'ne gidiyoruz efendim.
<laughs> Herkese merhaba. Yeni videoya hoş geldiniz. Biz yine yollardayız. <laughs> Serhat'cığım nereye gidiyoruz söyle bakalım.
Anadolu Feneri Köyü.
İşte bu Anadolu Kavağı'nı geçiyoruz. Poyraz Köyü falan geçtikten sonra bir köy varmış. Böyle Ege'nin küçük köylerine benziyor. Bu Instagram'da İstanbul Etkinlik diye bir sayfa var. Yani çok büyük bir sayfa. Zaten herkes biliyordur eminim. Orada gördük. Dedik hafta sonu bari böyle değerlendirelim. Oraya gidiyoruz.
Köy göresimiz geldi.
<laughs> İstanbul'un köylerine gidiyoruz yani şu anda. Yola çıktık. Havada 9 derece falan yani. Biraz güneş var ama tabii serin. Öyle dolaşıp geleceğiz inşallah.
Salih sen ne diyorsun?
Sen ne diyorsun bu işe Salih'ciğim?
Uzun sürdü ama güzel olacağını tahmin ediyorum.
<laughs> Birazcık trafikten çıktık şimdi. Ama açıldı yolumuz.
Anne, Karadeniz'e mi gidiyoruz?
Evet, Karadeniz. Ondan sonrası zaten Karadeniz oluyor, doğru.
Anne, Karadeniz'de mafyacılar falan var. Bak, bak başımıza bir şey geliyor ha.
<laughs>
Arabayı tararlar.
Bakalım artık neler göreceğiz.
Neciler vardı?
Mafyacılar ne ya Salih? Şimdi Akbaba köyüymüş burası. Oradan geçiyoruz.
Bu kadar kalmış. Senin elinde ne oluyor?
12 dakika gösteriyor.
Bu kadar kaldı. Bu kadar kaldı. Bunlar işte
Kavuşmayı özlettim. İntiharlar kuşandım, ellerini tutmadım yar, yatamam geceleri.
Oo.
Köye geldik.
Kızlar var.
Köye can kurban.
Evet.
Baksana. Bizi mi çekiyor?
Hı hı. Arabayı park ettik birazcık geriye. Şimdi doğru yürüyoruz. Çok güzel minik minik sokakları var.
Bu evler olmasa
Ama ev de çok güzelmiş ya.
güzel yere yapmışlar.
Tatlı ev yapmış.
Çok güzel bir evmiş. Konak konak.
Manzara müthiş bu tarafın.
Evet, çok şirin evler ya. Çok tatlılar.
Görüyor musun?
Oo.
Sahili var ya burada.
Sahilini görüyoruz.
Aşağıda ineriz. Dolaşalım.
Oo, deniz coşmuş şu an.
Deniz coşur. Çok güzel. Oo.
Havada şansımıza güneşli yani. Soğuk ama güneş var. Isıtıyor birazcık. Köpekler, kediler ne kadar çok değil mi Salih?
Gel Salih.
Köpüşler. Bayağı da gelen var. Kalabalık yani. Hep araçlar var.
Hani Anadolu Feneri vardı?
Burada bir askerler var. Ulan görebiliyor musun? Oo. Arabayla da indiririz. Neyse. Yol var. Bak. Plaj yazınca oraya götürüyor.
Evet, çok güzelmiş orası.
Karşı arka neresi acaba? Köprü mesafesi bayağı yakınmış ya.
Evet, çok uzak değil. En yakın mesafeyi bulmuşlardı ya o zaman zaten. Tam bitimi ama değil mi? Ondan sonrası bitiyor. Karadeniz.
Ama mükemmelmiş ya.
Evet, çok güzel. Şu ses çok güzel.
Bir atacaksın sandalyelere oturacaksın şurada.
Aynen. Sandalyeleri alalım dedim aslında ama.
Yani nasıl oturacaksın oraya?
Oraya değil aşkım, şuraya aşağıya.
Nereye aşağıdan nerede?
Baba oraya nasıl inecek?
İyi de arabayla zaten arabayla inebiliriz oraya.
Suyun sesine bakar mısınız? Çok güzel.
Hani? Değil mi?
<laughs>
Sen?
Keşke Salih arabadaki mamayı alsaydık.
Anne.
Gidip alalım arabadaki mamayı da veririz.
Akıllısı çocuk.
Ara sokaklara girdik. Küçücük sokaklar değil mi Salih? Hele şurası minnacık.
Anlayamadım.
Şu arada küçücük de oradan geldik.
Bayağı yedin, yarım simit yedin.
Nevada şu an karnını doyurma peşinde.
Minicik bir köy, kasaba.
Eskiler. Evler yıkılmış.
Evet.
Burada hayat varmış işte.
Aynen öyle.
Buraya yerleşmişler zamanında.
Anne baba burası işte döndüğümüz yere mi çıkıyor?
Evet.
Evet aynen. O sokağa çıkacak tekrar.
Buradan gidelim o zaman ya.
Aradan gidelim. Hadi gelin. Gel Salih'ciğim.
Salih gel.
Anne, anne tut.
Ara sokaklarda.
Önden ben gideyim. Sağ sol.
Ne güzel. Baksana Salih.
Şu araya girmek istiyorum.
Çok tatlı.
Anne şu araya girelim.
Araya mı? Orası ama çıkmaz sokak gibi.
Sağdan Salih.
Bence buradan gidelim. Gel.
Oradan geldik zaten.
Aradan gel. Orası çıkmaz mı sanki?
Yok, çıkma. Korku her şeyi değiştirir. Hayır, gitme.
Oradan geçiş var mı?
Anne tabii yok. Ben gideyim önden.
Ama orada manzaralar var.
Korkma. Ya evet, tabii köpek sesi.
Bizimkiler manzara peşinde.
Ay bir köpek sesi geliyor ya.
Bak burada evler olmasa
Bir yerden manzara buluruz. Devam ediniz.
Kapıya ne koymuşlar?
burası direkt gidelim.
Anne kapıya ne koymuşlar?
Evet anneciğim. Orası bahçe yapmışlar o yüzden.
Köpek falan değil.
İleride vardır mutlaka.
Bahçe ne güzel bir yer.
Abla ya biz niye bunu almadık ya? Gösterdik.
Arabadan alırız anneciğim, arabadaydı. Ha şuradan şuraya giremeyiz ama oradan bak.
Niye giremeyelim? Gireriz.
Girebilir miyiz?
Hayır. 10 saat bekletiyorsun.
Hadi girelim.
Akşam hadi.
Bahçe ama.
Salih gel.
Gel gel girmeyelim, bahçe yok.
Gel ikimiz önden
O hareket ne ya? O hareketinle Dilay izlenme rekoru kıracaksın.
Ya.
Bir daha yap.
Ne demezsin? <laughs>
Fren patladı. Vay.
Burası da güzelmiş. Şu yukarıdaydık demin.
Tatil yani görmedim.
Şimdi aşağı iniyor. Aşağı indik.
Güzelmiş hakikaten burası.
Oo.
Ne var eldivenler de sende mi?
Hayır arabada. Aa yok yok bende evet. Çantama atmıştım, unuttum.
Nevacım gel. İyice keyifli. Nasıl geldi ama?
<laughs>
Aa, bizim okul böyle değildi.
Nasıl geldi abi?
Geliyor. Dalga geliyor.
Bak bak bak.
<laughs> Çekilin, su geliyor. <laughs> Geri çekilin.
Oo!
<laughs>
İyi geliyor, iyi geliyor. Oo!
Oo. <laughs>
İyi geliyor.
Evet.
Oo!
Kenara çekilin. Kaçın. Oo.
Kenara çekilin.
Bak yine orada bulduk. Ben sana ne dedim orada? Ben gelsene, ben sana ne dedim orada? Bak orada. Ben sana orada ne dedim? Burada, burada.
Geliyor.
İyi geldi o, iyi.
Gel, gel. Anne. Ya çekil anne orada. Şunlar var tamam, bir tane var tamam. Bunlar ne tatlılar değil mi?
Çok aç var.
İkinci geliyor. Anne ikinci geldi. Anne ikinci de. İkinci de. Bye bye. Yok bağırma. Bağırma bak tamam. Korkutuyorsun. Bak gel. Sen oraya git teyze. Tamam gidiyor. Hayır şöyle.
Onlar gerçi orayı çok seviyorlar da.
Gel gel.
Yetmedi ki.
Aferin. Akıllı kız. Gel bakalım. Abi akıllı kız. Ben bir şey yapacağım ya. Akıllı kız. Bitti. Gel gel gel.
Şöyleydik.
Şimdi de Poyrazköy.
Hayır böyleydi. Hayır.
Yine böyle o da köprünün alt kısmında kalıyor galiba, bu tarafında köprü gözüküyor.
Baştan başlıyorduk ya, bitirdik bunu. Hayır. Böyle. Bak şöyle.
Gördüğüm kadarıyla fotoğraflarda.
Bak şöyle. Tam çapraz.
Şimdi oraya doğru gidiyoruz.
Şimdi kime tokat?
Şu yollar bile çok güzel, insanı rahatlatıyor.
Ben bunu hayır. Ben bunu tutacağım, sen de bunu tutacaksın.
Harmantepe.
Sen niye böyle itiyorsun?
300 metre sonra sola dönün.
Baksana ya.
Bana yanıt ben sadece 1, 2, 3 olmadı. Ben yaparım. Çek.
Sola dönün.
Çek. 1, 2.
Oradan sola döndürüyor. Düz mü gideyim?
Bilmiyorum ki, plaj köy içi kale diyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ben de köy içine doğru gidelim. Plaj liman diyor.
Buralar Beykoz.
Aa, inekler var bakın.
Aha inekler.
Anne, anne.
<laughs>
<laughs> Harbiden inekler var.
Anne insek.
O ineğe bak nasıl.
Bak insek, bak baba insek.
Nasıl ineceksin? Bura bildiğin köy hakikaten ha.
Evet, burası işte.
İneğe bak nasıl yemiş. Zor gidiyor.
Baba köpekler çok kötü bakıyor.
Gerçekten ha, ne kadar zor yürüyor ya.
Asfalt olduğu için mi acaba?
Bilmiyorum. Burası hemen köprünün eteğinde Poyrazköy.
Bak köpekler.
Lan böyle köyüm olsun.
<laughs> Aa, inek gidiyor ama şu an karanlık gözükmüyor.
İnek. Adam ineği unuttu.
Onun evi o tarafta galiba.
Onları o tarafta.
Bak o evine gidiyor.
Harbiden köyde inek görür mü diyor.
<laughs>
O başkasının tiplere bak ya. Aa bu bizim inek değil mi?
Çok tatlılar.
İneğimizi çalmışlar.
<laughs>
Aa, evet bizim canım ineğimiz. Değil mi?
Wow.
Öyle hadi. Adına ne koymuştuk biz onu?
Köprünün ayağına geldik. Köprüye bakın. Manzaraya bakın.
Burada da köpüşler var bakın.
Gidiş var mı orada?
Oradan var gibi ama çok dar.
Ya niye alıyorsun şapkayı?
Bayağı orada araba da var.
He.
Tamam, oraya gideriz. Orası daha güzel bak.
Yüzen ev var. Anne yüzen ev var.
Bak gemi yapmışlar buraya.
Aa evet, orası ev gerçekten Salih.
Yüzen ev.
Neresi?
Bak senin tam ortasında da aynen orası.
Anne kirala. Kirala.
Görmüştün ya sen, orası galiba.
Bu kiralayabilir misin?
Yüzen ev mi? Ne kiralı?
Kirala da kayıp.
Biz köy içine doğru girmiştik. Ama plajı şurasıymış. O tarafa doğru bakarız artık.
Anne tahtadan gemi yapmışlar. Burası tahtadan.
Şurada restoranlar var yukarıda.
Vay be.
Azıcık görmeye başladım.
Şey.
Hadi fazla asılmayın oğlum telleri.
Hello güçsüz. Sıfır.
Bak gemilere bakın.
Gemi sevmem. Derimle.
Yok bir tane daha vardı.
Abdü.
Yok Orkun ısıtmak. O evde bir tane yüzen evde video çekmişti ya, o eve benzemiyor mu?
He? Ay, o eve de benziyor ama Cihan Kosif'inkisine de benziyor.
<laughs> Denizin ortasında böyle kulübe gibi bir şey yapmışlar da Salih hemen uzaktan onu gördü.
Acaba şu çiçeklere bak. Hiçbir şey yok.
Şimdi yürüyoruz.
Kalbim doğmuyor. Bak hissediyorum.
İlerisi kumsal. O tarafa doğru yürüyoruz. Bu caddede hep restoranlar var. Şöyle. <laughs>
Bunlar birbirlerine ya. Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun?
Birbirlerine havlıyorlar. Ha, burası kumsal işte.
Anne.
Ayağı sekiyor. Tamam. Bir şey olmaz, bağırmayın ya.
Korkmayın çok.
Ne diyor?
Daha durmayız. Kıyıdan kıyıdan gideriz.
Aynen.
Kıyıdan kıyıdan.
Burası çok güzel ama yazın harika olur değil mi? Şu an soğuk.
Şöyle kıyıdan kıyıdan gidebilir miyiz?
Öyle gidemeyiz galiba. Şurası Salih'in bahsettiği yüzen ev. Şu kayık da sanırım oraya gidiyor. Çocuklar fena bir coştular.
<laughs> Buradan çıktı.
Ay şaka be.
Deniz mi çarptı?
<laughs> Ne varcı? <laughs>
Yavrum ekmek al koş koş.
Bak gittiler, gördün mü kayıkla oraya? Evet. Bir de ne kadar sakin değil mi? Çok araç geçmiyor.
Zaten. Ay, aşağısı işte çamur değil.
Aslında hayat yok gibi zaten. Baksana ev yok, bir şey yok.
Evet.
Ya ben aşağı
Orası bayağı ıssız. <laughs> Islatmayın kendinizi, gelin bu tarafa. Nevacığım çok soğuk anneciğim, ıslatma hadi.
Geleceği aydınlat. Gelemiyor.
Serhat orada kalmayı tercih etti. Neden gelmiyorsun? <laughs> O spor ayakkabıyla geldi çünkü.
Hayata küstü. Hayat.
Tamam dur gidiyoruz. Ama çok güzel şurası, baksana. Güzel oldu. Güneş de gitti.
Kendimizi arabaya attık canım.
<laughs>
Öyle diyorsun anne.
Evet anneciğim.
Anne ışıklar yapmışlar güzel evde.
Evet doğru. Ha, içine gittiler ya. Yüzün evi de görmüş oldun Salih.
Evet.
Ben kemerimi bağlamadım.
İyi oldu ya.
Bir dakika, kemerimi bağladım. <sighs> Tamam Nevacığım tamam. İkisi de çok kaynattı yani, aşırı eğlendiler. Hala kendisine gelemiyor yani.
Sus
Kaktüsler ne kadar komikti değil mi? Böyle kayalığın kenarında bir sürü kaktüs ama bir tarla gibi. Bizim Nuray da çok kaktüs seviyor kardeşim. Ona fotoğrafını gönderdim, hatta buralara bir yere eklerim. Acayip bir kaktüs vardı.
Hadi gelsene Mao.
Kayanın kenarın etrafında büyümüş.
<laughs>
Şimdi gidiyoruz, bir yemek yeriz herhalde, sonra eve geçeriz. Akşam oldu.